Evet arkadaşlar, bugün de Euro iki bin yirmi dört sağlayacağız. Bu arada ilk ben sağlayacağım. Hollanda. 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 Ha, Anıl.
Şimdi ben de Slovenya Danimarka'yı yenemez.
Ve Türkiye Fransa, tabii ki de Fransa. Türkiye'miz iyi ama Fransa'yı yenemez.
<laughs> Bu sorulacak soru mu ya?
Ana ben de sırada da. Hırvatistan seçerim ben. Ana hangisini seçiyorsan ben yatırayım.
Macaristan.
Ma- Ana Macaristan seçerim. Ben İtalya'yı seçerim. Ana
Ben de buradan Sırbistan'ı seçerim.
hmm. Danimarka Hollanda. Hollanda yener.
Oo, çok iyi bir... Bence İspanya alır.
Tamam. Bana göre burada Hırvatistan.
Bana göre burada Sırbistan çok iyi.
Hmm. <laughs> Bana göre burada Hollanda. Anlamadım.
Hmm. Çok kolay rakip geldi Sırbistan'a şimdi. Sırbistan finale gitti.
Buna da bana göre finalde de ben olduğum için Hollanda tabii ki de. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.